Narkotik ekipleri zehir tacirlerine yönelik başarılı operasyonlara imza attı. 100 kilograma yakın uyuşturucu madde ele geçirildi. Zanlılar suçüstü yakalandı.
Uyuşturucu maddeler, tüfekler, paralar, hassas teraziler, vakum cihazları. Ekipler zehir tacirlerine göz açtırmadı. İstanbul'da baskın üstüne baskın yapıldı. İlk adres Fatih oldu. Ardından Büyükçekmece ve Zeytinburnu, son olarak da Esenyurt'ta ard arda operasyonlar yapıldı. Yapılan operasyonlarda zanlıların ikametlerini uyuşturucu imalathanesine çevirdikleri ortaya çıktı.
Polis ekiplerinin baskın yaptığı anda uyuşturucu tacirleri işte buradaki sıvı halde kimyasal maddeyi lavaboya döküyorlardı. Tam bu anda ekipler banyonun kapısını kırarak içeri girdiler ve zehir tacirlerini kıskıvrak yakaladılar.
Toplamda 91 kilo 540 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. 13 kilogram katkı maddesi ve 43 kilo kimyasal maddeye de el konuldu. Adreslerde hassas teraziler, vakumlama cihazları, 2 ruhsatsız tabanca bulundu. Polis ekipleri operasyonda 10 şüpheliyi gözaltına aldı. Zanlıların ikisi adli kontrolle serbest bırakıldı, 8'i tutuklandı. 100 kilonun üzerinde uyuşturucu maddeye el konuldu.